Foundation <laughs> tanıtımı Part 3. Suzi ile devam ediyoruz. Suzi, <laughs> kitabımız burada. Bakalım bunun hediyeleri ne? Bu bölümde de sizinle bu alakalı mı? Foundation'dan bir başlık. Biz aslında alakalı olmayan şeyleri alakalı yapmak için çok fazla enerji harcarız. Değil mi? Hayatınızda her şey sanki benimle ve bizimle alakalı. Bütün enerjimiz oradadır. Bir şey olur. Ay, bu benim. Hı. Ve o basit soruyu asla sormayız. Bu alakalı mı? Hayatınızda aslında alakalı olmayan kaç kişiyi alakalı yapmaya çalıştınız kendinizle, hayatınızla? Bir bakın bakalım. Bu benimle alakalı mı? Ne kadar çok herkese, her şeyi kendinizden daha fazla önemsiyorsunuz ve her şeyi sizinle alakalı yapıyorsunuz. Bunu daha derinlemesine <laughs> alakalı yapmak istiyorsanız kendinizle Foundation. <laughs> Musmutlu geceler. Suzi ile.